Merhabalar, yeni bir vloga, yeni bir güne hoş geldiniz. Açıkçası vlog çekme işini çok sevdim. O yüzden de bir şekilde bu vloglar devam edecek. Bugün yapmam gereken birkaç tane şey var. Aslında onları şöyle bir listeye yazdım. Onun dışında e, dolaptan bir kitap satmıştım. Daha doğrusu dolaptan, dolap aracılığıyla Instagram'dan. E, buradan bir takipçim almıştı. Onu bugün kargoya vereceğim. E, sonra kendi yapmam gereken işlerim var. Onları halletmeye çalışacağım. E, ve böyle günün akışında bir vlog olmasını planlıyorum. Canım son birkaç gündür e, tarçınlı Türk kahvesi çekiyor. Ve ben daha önce hiç tarçınlı Türk kahvesi içmedim. Ama Instagram'da gördüğümü hatırlıyorum. Yani bu Instagram ve e, TikTok e, hayatımı ve yeme alışkanlığımı çok etkiliyor. Bu etkiye kapılıyorum. O yüzden şimdi tarçınlı bir Türk kahvesi yapacağım. E, bu vlogda olmasını istediğim bir şey var aslında. E, hep böyle sonbaharda okuyacağım kitaplar videosu çektim bu kanalda. Hani onları arşivledim ama her zaman kanalımda böyle bir video vardı. Ben de yine bu gelenek bozulmasın diye. Evet biliyorum sadece Kasım ayı kaldı. Ekim ayı bitti. <laughs> O yüzden sonbahar da bitti sayılır. Ama Kasım ayının ruhuna güvenerek bir sonbaharda neler okumak istiyorum kısmı da bu videoda olacaktır diye düşünüyorum. Böyle birazcık sonbahar tadında bir vlog olur umarım. <laughs> Şimdi gidelim beraber e, tarçınlı Türk kahvesi yapalım. Of. Ay bakın sapsarı bir far sürdüm. Neden sürdüm ben de bilmiyorum. Bir anda canım çekti ama sürdüm işte. Evet, mutfaktayız. Sizi koyabileceğim en iyi yer orası. Bir makinem var. Elektrikli cezve deniliyor sanırım. Bunu da yapacağım kahveyi. Tam da siz <laughs> olsunuz. Normalde Türk kahvesini cezvede içmeyi seviyorum. Ee, şeyde elektrikli cihazlarda yapılan Türk kahvesinden hiç zevk almıyorum. Ama bunu sevdim nedense. Bu cam cezve tadı iyi geldi birazcık. Tabii bakır cezvenin yerini tutmasa da sarıyor. Çok zaten Türk kahvesi içen bir değilim. Daha çok filtre kahve içiyorum. Şimdi bir adet Türk kahvesi. Bayağıdır bunda. Bu da böyle iyi tutuyor Allah'tan. Tarçın. Ama şunun bardağını da içeyim. Şu bardağa göre yapmayı planlıyorum. O yüzden bir dört kaşık atayım. <gasps> Döküyordum az kalsın. üç, dört. Hadi beş olsun yani. Belki tatsız olmasın. Böyle de çok zor oldu, bir saniye. <laughs> Başka bir yer aldım. Daha da saçma oldu. Yukarı. Bakın şu açıdan şu açıdan çok iyi gözüküyor ama kahveyi bu açıdan <laughs> yapabilmem mümkün değil. Güzel kokuyor. Ay bu arada kış gelse de birazcık böyle zencefilli tarçınlı cookie'ler yapsak O da bu artık bu kanalın bir ritüelidir. Gayet iyi. Gayet güzel. Sanırım kahvem oldu. Size video çekeceğim diye köpüğünü kaçırmasam bari. <laughs> Kahvemiz oldu. Hemen katalım. Bakın şöyle mini bir tepsi hazırladım. Oh oh oh. Ay çok güzel oldu. Bir de şu kitaptan bahsedecektim ama artık bundan başka sefer bahsedeceğim. Çünkü misafirim geliyor. Çok güzel oldu. <laughs> Dostlar, tarçınlı kahve güncellememden sonra vlog çekmeye devam edemedim. Çünkü misafirimiz geldi. Ben de böyle hazır ve nazır evde durunca dedim ki akşam neden vloguma devam etmiyorum. Bugün sabah böyle birkaç tane kargo gelmişti. Ben de işte o telaşta açamadım. Dedim ki onları beraber açalım. Çünkü hiç böyle bir paket açılımı falan yapmamıştım. Belki izlemesi keyifli olur sizin için, bilmiyorum artık. Çok da bir şey yok zaten. Bir iki bir şey var. Ee, hadi bakalım. Kesiyorum. İçindekini kesmesem de var. Buradan şöyle bir gömlek aldım. Çizgili. Bu da şöyle, H and M'in pamuklu ürünlerini çok seviyorum. Hatta benim yine bu aynı desenden bir pantolonum var ve yaz boyu gerçekten hiç üstümden çıkarmadım. Ne böyle diz yapıyor ne üstünüzdeymiş gibi hissediyorsunuz. Ve çizgili pantolonları bu yıl çok seviyordum. Benim bir tane çizgili gömleğim vardı ama böyle çizgileri daha geniş çizgilerdi. O yüzden böyle ufak çizgili bir gömlek istiyordum. yüzde yüz pamuktu ve çok uygundu. Artık böyle ürünler biliyorsunuz aşırı polyesterleşti. O yüzden pamuk ürünler bulursam ve uygun fiyatta bulursam almaya çalışıyorum. Ben Meyve'den aldım. Çünkü geniş kalıbı bayağı. <laughs> Giymiş gibi oldum bir anda. H and M'in bu gömlekleri çok güzel. Hem şeyler çok güzel. Ay unuttum ismini ya. Canvas diyecektim neredeyse. Biraz daha sert olan, top kumaşlı olanlar. Poplin, ha evet, poplin gömlekleri, Oxford gömlekleri çok güzel. Onları da hem yaz hem kış çok güzel giyilebiliyor. Böyle yüzde yüz pamuk olunca da bunu da bir gece ansızın almıştım. Sonra asıl büyük olan bir paket English Home. Ya bu gerçekten tam bir yeni yıl ürünüdür. Bunu geçen sene de çok istiyordum. Ama e, stok kalmamıştı almak istediğimde. Zaten bence çok da stok açmamışlardı. Ben çünkü sürekli kontrol ediyordum.
Ve mağazadaki fiyatı çok yüksekti ama online'da gördüm. Ve online'da gerçekten e, uyguna düşmüştü. Böyle hepsi burada da sürekli indirim oluyor. Bunu sevgili arkadaşım Aysu'da görmüştüm ve çok sevmiştim. Çok tatlı, cozy ve ya bakın şöyle bir battaniye. Çantasının tatlılığı peki. Koltuğumuzda bir T V battaniyesi vardı ama buradaki okuma koltuğumda yoktu. Hem de böyle buraya tatlı olur diye düşündüm. Bakın kırmızı, yeşil, böyle tatlı, e, tam yeni yıl ruhlu bir oda olacak gibi geldi bana. O yüzden bu battaniyeyi aldım. Şöyle açalım. Kötü mü kokuyor diye baktım da kötü kokmuş. Ay, ve çok kalın gerçekten. Bunu herhalde. <laughs> Evet. Burası da çok tatlı. Yumuşacık ya. Bunun altında kitap okuduğunuzu hayal eder misiniz hemen? <laughs> Dua eder gibi. <laughs> Çok sevindim. Nedense çok sevindim. Çok tatlı ya. Çok güzel, yumuşacık. Yani kullandıkça güncellerim belki, hani tüyleniyor mu falan diye ama hani taş gibi bu arada, hiç ince değil bu. İnce olanlar var ya, onlardan değil. Yani fiyat performans diyelim. Ve genişmiş bayağı. T V battaniyeleri böyle daha küçük oluyor. Bu tam böyle güzelmiş. İki kişilik de olur, tek kişilik de olur. Artık battaniyeyle daha fazla saçmalamadan bunu da şu köşe koltuğa atayım hemen. Burada tam şurada benim kitap okuduğum koltuğum var. Yani vlog çekersem ileride gösteririm orada da. Bakın bir de English Home'a gitmiştik. Aslında buradan iki şey aldım. Ee, ama birini hemen kullanmam gerekiyordu. O yüzden kullandım. Bir kilim almıştık. Balkonumuza böyle masa falan aldık. Onun altına kilim bakmaya gitmiştik. Kilim aldım, serdim. Çok tatlı oldu o da. Belki bir gün onu da gösteririm. İçinden şöyle beşli bir çorap çıktı. L C Waikiki'nin çoraplarını çok seviyorum. Size bir tanesini çıkartıp göstereyim. Çok yumuşaklar. <laughs> Şey gibi oğlum, pazarlamacı gibi. Bunlar böyle çok yumuşaklar. Ve incecikler. Ben böyle ayağı tamamen sen o ince çoraplarını giydiğinizde iyi hissettiğiniz çorapları çok seviyorum. Daha önce de almıştım daha incelerinden yazın. Yine beşli şekilde. Bu da hoşuma gitti. Bunu oradan aldım. Buradan ya bunu göstermeme hiç gerek yok ya. Kanalla hiç alakası bile yok. Gerçi kıyafetlerine hiçbir alakası yoktu ama şey paspas. <laughs> Şöyle bir paspas, daha fazla çıkarmayacağım. Böyle makarna deniyor sanırım buna. Rengi çok tatlı diye aldım. Evet, evdeki her şey yeşil.
Bunu da buraya koyuyorum. Ben böyle paketleri açmak istiyordum. Beraber açmak hoş oldu bence. Ben neden bu kadar ışıklardayım? <laughs> Evet, bu, bu paketleri açmak istiyordum. Sizle beraber açmak da hoş oldu bence. Vloglarda bu kısımları da koyayım mı ister misiniz bilmiyorum. Maç sesi geliyor olabilir çünkü Galatasaray'ın bugün Bayern Münih'le maçı var. Şimdi ben de onu izlemeye gideceğim. Ama bunları açmadan duramadığım için önce bu kısmı çekmek istedim. Böyle eve yerleştikçe sürekli işte bir alışveriş oluyor. Tabii bazıları gerekli, bazıları gereksiz oluyor. Ee, oldukça da herhalde buradan paylaşırım. Umarım izlemek sizin de hoşunuza gider. Ben seviyorum böyle vlogta hani o gün ne varsa görmeyi seviyorum gelişine. Öyle işte. Şimdi de hala sabah yapmam gereken işlerimi yapmadığım için onların başına oturacağım. Bir yandan arkada maç izlerim. Öyle bir gün olacak. Artık yarın görüşürüz. Evet sevgili arkadaşım Aysun'un vlogunu izliyorum. İkimiz de aynı gün video attık. Günaydın. Bu tarçınlı kahve bir bağımlılık oldu. Bugün çikolataya sunum yok arkadaşlar. İşimizin başındayız. Şimdi işlerimizi halledelim ama bu hiç denememiş olanlara tavsiyemdir. Bu tarçınlı Türk kahvesi. Neden içmemişim hiç? Yazık. İşimin büyük bir çoğunluğunu hallettim. Kendimle gurur duyuyorum gerçekten. Ee, şu an çok güneşli. <laughs> Balkonda güneş gözlüğüyle oturuyorum. İnatla içeri girmiyorum çünkü olduğum yerden kalkarsam verimliliğimi kaybedeceğimi düşünüyorum. Ee, hemen burada bir sonbaharda okumak istediğim kitapları yazmaya başladım. Bu arada beş tane de kitap seçtim. Bunu az önce kalktım, seçtim. Şimdi onları bu ajandama yazacağım. Burada şey yapıştırdım bir tane sticker. Şimdi bunları yazdıktan sonra giyineyim. Giyindikten sonra sizlere neden bu kitapları seçtiğimi anlatayım. Sonra görüşürüz zaten. Dostlar, bu güneş kremini aldığımı birkaç video öncesinde göstermiştim. Bunu kullanıyorum her gün. Ve çok beğendim. Hiç sivilce yapmadı. Rengi böyle pembe, tam şu renkte çıkıyor. Yüzünüze sürdüğünüzde yüzünüzün rengini alıyor. Ama çok az kullanmak gerekiyor. Çünkü böyle hani diğer güneş kremlerini sıktığım gibi çok sıktığımda yüzüm her yerini yedirmekte çok zorlanıyorum artık. Böyle boynuma falan da sürmeye başlıyorum. Bereketli bir ürün belli ki. E, Valla ben memnunum. E, tavsiye ederim. Bir de benim biliyorsunuz akne problemim falan da var. Ona rağmen ekstra bir sivilcesini görmedim. Ee, özellikle artık markalara daha dikkat ettiğimiz şu dönemde doğa bizden bir marka olduğu için de bence artık e, bu kullanılabilir sürekli.
Evet, şimdi dışarı çıkacağım. Aslında birazcık acele etmem gerekiyor çünkü kargo kapanmadan evden çıkmam lazım. Ee, geçenlerde dolapta böyle birkaç hani artık okumadığım veya okumayacağım kitapları, düşündüğüm kitaplarımı yüklemiştim. Onlardan bir tanesini e, buradan bir takipçim e, satın aldı. Ben de şimdi ona paket yapacağım. E, sonra da kargoya götürüp paketini vereceğim. Evet, aldığı kitap Javier Marias'ın Yarınki Yüzün kitabı. Aslında ben bu kitabı çok hani okuma isteğiyle, büyük heveslerle almıştım ama serinin devamını da tamamlayamadım. Ondan sonra bir şekilde ım, okuma hevesim kaçtı artık. İleride tekrar okumak istersem alırım ama şimdilik yeni sahibine gidiyor. Ben şimdi bunu bir paketleyeyim hızlıca. Bir de not yazıp pakete gönderiyorum. Eğer bu videoyu izliyorsa da e, umarım keyifle okur bu kitabı. Biliyorsunuz evime hala yerleşiyorum. O yüzden pek böyle hediye paketi ve benzeri şeyler bulamadım. Ama elimde şöyle tatlı desenli bir kağıt vardı. Buna saracağım. Artık yine kitaplar satılırsa bu kağıtlara sararım. Gerçekten bant bile olmayabilir evde. <laughs> Şöyle koyuyorum. Bir de bu yeni aldığım Harry Potter'la not şeyine bir not yazayım. Bunu da yazdım. Aslında paketleme yapmada fena değilimdir ama yani özellikle son şeylerde iyiydim. Şimdi şöyle bir şey var ki ya da bant yok. Şurada stickerlar vardı, onlarla yapıştır. Bağlayayım. Hey, benim çoraplarımla halının <laughs> uyumu. Evet, paketimizi koyalım ve let's go.
Kedi var yanında.
Bugünün akşamındayız yine. En son e, kitap kargosunu vermeye giderken bir güncelleme çekmiştim. Ondan sonra zaten dışarıda birazcık oturduk. Eve geldik, yemek yedik. Şu an saat on bir civarları ve ben dedim ki ben dayanamayacağım. Bugünkü okuduğum kitaptan bir an önce bahsetmem lazım. Ay çünkü, <laughs> çünkü çok mutluyum. Çünkü bugün neredeyse yüz elli sayfa kadar okudum ve neredeyse böyle bir buçuk saatlik bir e, zaman diliminde ve bu beni çok tatmin etti. Kendimi şu an e, durdurulamaz hissediyorum, yenilmez <laughs> hissediyorum. Bütün kitapları bitirebilirmişim gibi hissediyorum. Aşırı verimli, tatmin olmuş hissediyorum. Evet, bir cheesy romance okudum. Ama bu yine de benim tatmin olmamı engelleyemez. Yani ağır bir kitap okumadım. Hani o daha tatmin edici olur gibi anlamında söyledim onu. Şimdi bugün işte kargoyu vermeye gittik. Sonra oturduk bir şeyler içtik falan. Fatih spora gidecekti. Ben de onu bekleyecektim çıkışına kadar. Sonra işte oturdum böyle kahvemi içiyorum falan. Tabii çantamda kitabım var biliyorum.
Bu kitabım var. Sonra başladım okumaya. Ve kafe çok sesli bir yerde, ana yolun kenarındaydı zaten. Herkes deli gibi konuşuyordu ama bu kitabı okurken gerçekten bir tane bile ses duymadığıma eminim. Hatta böyle e, kitabın okumamın sonlarına doğru, kitabın sonuna doğru değil, bir anda böyle bir ses duydum ve hani o an kafede olduğumu anladım. O kadar içine çeken bir kitap olduğuna yani yemin edebilirim <laughs> şu anda. O yüzden beni çok mutlu etti. Ana karakterimiz bir gün evdeyken evinin tavanı çöküyor. <laughs> Bildiğiniz üstüne yıkılıyor. Üstüne yıkılmıyor tabii ki yani. Evin içine bir yere yıkılıyor. O da e, alıyor e, en yakın arkadaşının yedek anahtarını. Çünkü o kız evde değil. Onun evine gidiyor yerleşmeye. Bir yandan da bu en yakın arkadaşının bir kuzeni var. Dolu oluyor. <laughs> O da küçük bir Amerika seyahatinde. Tabii ki onda da bir anahtar var. Çünkü Lina, yani bu ikisinin ortak kesişim noktası olan kızımız, ona da bir yedek anahtar vermişti ve o balayında olduğu için kuzeni rahatça eve girip çıkabilirdi. Ve ikisi tabii ki evde bir şekilde karşılaşıyor. Çok tatlı iletişimli bir arkadaşlık doğuyor. Bu arada kapak arkasını okumamıştım ben alırken. Yani şeyde Amazon'da kapak arkasını okuyarak almamıştım. Ve az önce size bahsetmeden önce kapak arkasını bir okuyayım dedim. Ve bence kapak arkasını okumayın eğer bu kitabı alacaksanız. Çünkü çok fazla ayrıntı veriyor. Yani biraz ileride öğreneceğimiz şeyleri, yani kitabın bir ellinci altmışıncı sayfasında öğreneceğimiz şeyleri direkt kapak arkasına yazmışlar. Ve ben bunları okumadığım için de her seferinde küçük küçük şaşırmalarla okudum ki bu daha tatmin edici kıldı kitabı. Evet, iki karakterimiz tabii ki birbirine aşık olacak. Ama aşık olma süreçleri aynı evde kaldıkları için değil de farklı bir deney için olacak. Bu arada tek ufak bir ipucu vereceğim. Rosie'miz, yani ana karakter kızımız, aynı zamanda bir yazar ve romantik aşk kitapları yazıyor. Hatta tarihte yolculuk yapan bir aşk hikayesi yazıyor. Kitabı bitirdikten sonra da güncellerim sizi. Artık çığlık mı atarım, en tiz sesimle mi konuşurum <laughs> bilmiyorum. Ama şu anlık Amerikan Ev Arkadaşı Deneyim benim severek okuduğum bir kitap. Böyle kitaplar okumak bana çok iyi geliyor. Böyle neşemi artırıyor. Bu arada şuraya sonbaharda okuyacağım beş kitabı seçmiştim. Bugün onun videosunu çekemedim. Yarın da onun videosunu çekeceğim artık. Ya bu vlogda ya öbür vlogda ee, sizlerle paylaşmış olurum diye umuyorum.
Günaydınlar. Yeni bir video, yeni bir vlog. Hoş geldiniz. Amerikan Ev Arkadaşı deneyini okumaya devam ediyorum. Hedefim kitabı yarın bitirmek. <laughs> Bugün değil ama yarın bitirmek. Bugün bir başka hedefim sonbaharda okuduklarım parantez içinde Kasım ayında okuyacağım. E, kitapların videosunu çekmek ve e, vlogu devam ettirebilmek. E, yine bugün Lumos'la beraber Mavi Tarlalardan Yürü kitabının Zoom üzerinden bir toplantısını yapacağız. Geçen videolarda bahsetmiştim. Sonbaharda okumak istediğim e, kitaplar videosu benim kanalda hemen hemen her yıl çektiğim bir video. Şu an hani kanalda kalmamış olabilir, gizlemiş olabilirim. Ama bunu çekmek ve bunun bir ritüele dönüşmesi çok hoşuma gidiyor. Bu yıl yetiştiremedim. Yani birazcık YouTube'a geri dönerken e, Eylül'ün sonlarını bulduğu için, hatta Ekim'in başını bulduğu için üç aylık bir sonbaharda neler okumak istiyorum videosu çekememiştim. Ama geçenlerde şöyle bir şey oldu. Goodreads Challenge'ıma baktım. Ben bu yıl için kırk altı kitap seçmiştim. Ve yaklaşık on kitap kadar challenge'ımın gerisindeyim. Aslında şu an okuduğum iki kitapla beraber sekiz kitap olacak ama ben sanki on kitap varmış gibi davranarak Kasım ayını ciddiye almak istiyorum. beş kitap Kasım ayında, beş kitap da Aralık ayında okuyarak challenge'ımı bitirebilmeyi umuyorum. Daha fazlasını okursam ne ala ama bu hani kafamda e, görevimi tamamlamak için çizdiğim yol bu şekilde. <laughs> Ve dedim ki Kasım'da bir sonbahar ayıdır. Ne kadar Eylül, Ekim'i yakalayamamış olsam da Kasım'ı alıyorum ve diyorum ki sonbaharda neler okuyacağım. Sonbaharın son ayı olduğu için bu aya önem vereceğim. <laughs> Eskiden Kasım ayını sevmiyordum. Biraz kasvetli geliyordu. Ama sanırım son zamanlarda daha çok seviyorum Kasım ayını diyebilirim. Ve bu kitapları okuyacağıma da inanıyorum. Şimdi ben Kasım ayı için beş tane kitap seçtim. Birazcık da hani iki tane de üç tane de ince kitap seçmiş olabilirim. Bilinçli değil, gerçekten böyle hani kapaklarına bakarak ve e, isimlerinin de verdiği hissiyattan yola çıkarak seçtim aslında o kitapları da. Tabii ince olmaları da yararıma olmadı değil. Şimdi bu liste için ilk seçtiğim kitap hemen göstereyim. Haruki Murakami'nin İmkansızın Şarkısı. E, bu kitabın okuyanı ve seveni çok, bunu biliyorum. Ben daha önce Sahilde Kafka, e, Rüzgarın Şarkısını Dinle ve Pinball bin sekiz yüz sallamayacağım sonunda onun yarısını <laughs> okudum. Ve İmkansızın Şarkısı çok sevildiği için aslında bu kitabıyla da devam etmek iyi olur diye düşünüyorum. Hem çok merak ediyorum hem de bazen böyle olur ya, kitabı hani uzun süre okumayı düşünmezsiniz ama bir anda o kitabı okuma enerjisi gelir ve canınız çeker o kitabı. İmkansızın Şarkısı tam olarak öyle bir kitap oldu benim için. O yüzden sonbahar okumalarında ilk seçtiğim kitap bu oldu. Ee, sevenler yorumlarını yazarsa sevinirim.
Bir diğer seçtiğim kitap, bunu alalı aslında bir süre oldu. Çok güzel basımı olan ve çok sevdiğim bir yazarın kitabı. Ursula'mızın Dört Yavru kitabı. Bu Ursula Le Guin'in çocuklar için yazdığı bir üçlemenin ilk kitabı. Böyle çok soft ve tamamen sonbahar hissi verdi bana bu kitap. Hem Ursula'nın yazmış olması, hem böyle tatlı bir çocuk öyküsü olması, hem de böyle fantastiğin de olduğunu bildiğim içinde bir öykü. Ve bence çocuklar için Ursula'nın ağzından, dilinden, kaleminden çıkmış bir kitap okumak çok keyifli olur diye düşünüyorum. Burada da üç, dört pardon. Burada dört yavrumuz şehri terk edip kendilerine yeni bir yaşam alanı arıyorlar diye biliyorum. Yani ilk e, kitabı almaya karar verdiğimde şöyle bir göz gezdirdiğimde böyle bir şey hatırlıyorum. Vallahi çok severek ve merakla okuyacağım. E, Şu da çok hoşuma gidiyor. E, Yazarların, çok sevdiğimiz yazarların çocuklar için de kitap yazması. Çünkü bence e, onların kalemini biraz daha yakından tanımamızı sağlıyor gibi geliyor. E, Bu kadar büyük kalemlerin, daha yetişkin zihinlere hitap eden kalemlerin çocukları nereden etkileyeceğini bilmek, yani onlara nasıl hitap ettiğini görmek bence çok hoş bir şey. Bu yüzden de bu kitabı keyifle ve merakla okuyacağım. Bir diğer seçtiğim kitap, bunu da yakın zamanda almıştım ve yani bu kitap sonbaharda okunmazsa ne zaman okunur? Belki kışın karlı bir günde okunur ama şu kapağa bakar mısınız lütfen? Ay, üstüme de uyumlu. <laughs> Şu kapak diyor ki beni sonbaharda oku. Şuradaki cadı detayı, şuradaki kurt ve yıldızlar ve ay. Müthiş. Bir Cadıyla Kim Evlenir de bir young adult kitap. E, Bu da Doğaüstü Bekarlar serisi diye bir serinin ilk kitabı. Seri diyor ama bence üçleme olabilir çünkü Maxwell üçüzlerinin hikayesini anlatıyor aslında. Burada da Maxwell üçüzlerinden ilki olan Violet'in hikayesini okuyoruz. Kendisi bir cadı ama kardeşlerinin aksine işte ne çok kibar, ne çok nazik, güzel, ne de sihri var. Aksine birazcık sivri dilli, birazcık sert mizaca sahip ve sihri de yok. <laughs> Ve bir sebeple Cadılar Derneği'nin koymuş olduğu <laughs> bazı saçma kurallar sebebiyle bir sahte evlilik içine giriyor. Sanırım böyle bir şeydi bunun konusu da. O yüzden tatlı olabilir. Akar gider diye düşünüyorum. Bu da Kasım ayı için seçtiğim üçüncü kitap. Bir diğer kitap Can'ın yenilerinden. Bunu geçen videoda göstermiştim. Simone de Beauvoir'ın Ayrılmaz İkili isimli bu ince kitabı. Bu kitap Can Yayınları'ndan yeni çıktı ve çok seven insanlar olduğunu gördüm. Güzel yorumları olduğunu gördüm. Ben hiç bilmiyordum Simone de Beauvoir'ın böyle bir romanı olduğunu. Sonra arkasını okuyunca fark ettim ki Simone de Beauvoir kendi hakkında e, otobiyografik şeyler yayınlamamayı tercih ediyormuş. Zaten bu kitapta onun vefatından sonra kızı tarafından sanırım. Evet, doğru hatırlıyorsam. Evet. Yani kız derken manevi kızı tarafından. E, tamamen otobiyografik bir hikaye olduğu yazıyor arkasında. E, merakla okuyacağım. Ve son seçtiğim kitap da ismiyle beni çok yakalayan bir kitap. E, bunu sanırım geçen sene fuarda almıştım. Haldun Taner'in Şişhane'ye Yağmur Yağıyordu kitabı. Şu isme bakar mısınız? Zaten ismiyle diyor ki ben sonbaharım. Ve Şişhane, e, yani bizim topraklar. <laughs> O yüzden de bu kitabı merakla okuyacağım. Evet, oralarda takılmaları da özledim. Belki benim için de tatlı bir nostalji olur. Aylak Adam'da Yusuf Atılgan böyle o bölgeyi, işte Karaköy'ü, Taksim'i, Şişhane ve İstiklal civarlarında gezinirken bölge hakkında da böyle küçük küçük hani sadece meraklısının dikkatini çekecek notlar, işte yerlerden bahsediyor. Bu benim çok hoşuma gidiyordu. Belki bu kitapta da böyle şeylere rastlayabilirim ve hoşuma gider diye düşündüm. O yüzden de bu kitabı seçtim. beş kitapta böyle tam sonbaharlık gibi geldi bana. Heyecanla okuyacağım bu kitapları. Zaten okudukça burada vloglarda da bahsederim. Ama sonunda bir Z raporu da çıkartırız belki. beş kitabın kaçını okudum, kaçını okuyamadım. İnşallah hepsini okumuş olurum o raporda da. Bunları da sizle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, kapımın önüne dayanan bir kedi var. <laughs> Polise şikayet edeceğim onu. Sürekli eve girmeye çalışıyor ve dramatik bir şekilde miyavlıyor dışarıda. Ama onu eve alamam. <laughs> Zaten burada bir evin kedisi ve herkes evinde arkadaşlar. <laughs> Yine dışarıdan geliyorum. Böyle birazcık soluk soluğayım. <laughs> Hava aşırı nemli, aşırı sıcak. Ekim'in şu an bu arada yirmi altısındayız. Evet, yirmi altısındayız. Ve bu sıcak çok anormal. Çok üzgünüm bu sıcaktan dolayı. Her neyse, size markete gidip gelmiştim. Bugün canım karnıyarık çekti. Onun için şimdi buzluktan biraz kıyma çıkartacağım. Ve karnıyarık pilav yapacağım. Belki çorba da yaparım, bilmiyorum. Küçük bir market alışverişi yaptım. Onu göstereyim. Patlıcan. Sonra biraz elma. Belki elmalı kurabiye yaparım diye düşündüm. Ve bir adet çok olgun bir avokado. Toz şeker aldım. Bu kahvelerle çok güzel oluyor ve aynı zamanda cookie'lerde de çok gidiyor. Ben normalde hani normal toz şeker ve pekmez ekliyordum. Ama kahvelerde de kullanacağım için aldım. E, Türk kahvesi bitmişti. Bu aralar Tarçın'ın Türk kahvesi bağımlılığımdan dolayı Türk kahvesi aldım. Bir de e, damla sakızlı bu Türk kahvesi indirimdeydi. Bunu da denemek istedim. Bayağıdır içmiyorum yani. En son dışarıda içmişimdir. Hiç kokmuyor tabii ki. Ve işte o sağlıklı yiyecek.
Evet efendim. <laughs> Ben de bunlardan yiyen bir insanım. Evet, alışverişim bu kadardı. Of, bu kısımları da koyar mıyım bilmiyorum. Hep böyle kısımlar koyuyorum gibime geliyor. Ama bana kızmayın. <laughs>